Kaşlarını çatmış, öylece kalmış. Ağzını kapatmış, öylece kalmış. Yanaklarını şişirmiş, öylece kalmış. Gözlerini kapatmış, öylece kalmış. Çenesini tutmuş, öylece kalmış. Burnunu tutmuş, öylece kalmış. Ağzını kapatmış, öylece kalmış. Çenesini tutmuş, öylece kalmış. Burnunu tutmuş, öylece kalmış. Kulaklarını çekmiş, öylece kalmış. Yanaklarını şişirmiş, öylece kalmış. Yanaklarını şişirmiş, öylece kalmış. Ağzını kapatmış, öylece kalmış. Gözlerini kapatmış, öylece kalmış. Çenesini tutmuş, öylece kalmış. Yanaklarını şişirmiş, öylece kalmış.
Çenesini tutmuş, öylece kalmış. Burnunu tutmuş, öylece kalmış. Gözlerini kapatmış, öylece kalmış. Ağzını kapatmış, öylece kalmış.